Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da kuş gribi nedeniyle öldürülen kümes hayvanı sayısı iki yüz bini geçti. Tarım Bakanları dün bir zirve düzenlediler. Virüs turna kuşları üstünden yayılıyor. Turna şans kuşu olarak bilinir Japon kültüründe. Turna görürseniz şanslı sayılırsınız ama bu sefer turna gören kaçıyor çünkü ölüp düşüyor hayvanlar. H beş N bir virüsün adı bu, namı diğer kuş gribi. Sadece Berlin'de bir günde binin üzerinde ölü turna bulundu. Tehlike seviyesi çok yüksek. Gıda sektöründe krize neden olabilir. Kümes hayvanı fiyatları yükselir. Buna bağlı diğer et fiyatları da artar ama kuş gribi olan bir hayvanı yediniz diye öldüğünüze dair bir bilimsel çalışma yok. Yetkililer panik yapılmamasını istiyor. Robert Koch Enstitüsü bir başka salgına dikkati çekti. E. coli salgını. İki kişi hayatını kaybetti. Bu böbrek yetmezliğine neden olan bir bakteri. Almanya'da yüz seksen üç vaka var. Bilim insanları küçük çocukların daha yüksek risk altında olduğunu düşünüyor. Bavyera'nın Erding şehrinde askeri tatbikat vardı. Vatandaşlar silah sesi duyunca polise ihbarda bulundular. Olay yerine gelen ekipler askerlerle çatıştı. Birbirlerine ateş açtılar ve bir asker yaralandı. Asker, Alman askeri Alman polisini <laughs> tatbikatın parçası zannetmiş ve tatbikat mermisiyle ateş etmiş. Gerçek mermiyle değil. Polisler karşıdakinin asker olduğunu bilmeden gerçek mermiyle karşılık vermişler. Komedi filmi gibi ama oluyor böyle şeyler. Geçmiş olsun, yanlış anlaşılma. Neyse, bir musibet bin nasihatten iyidir derler. Bir daha inşallah olmaz. Bu arada savaşa falan girme konusunda tutmayın küçük enişteyi modundan da çıkmamız şart. Gördüğünüz gibi bir tatbikatı bile becerecek noktada değiliz. Avrupa Birliği ile Latin Amerika ülkeleri arasında Mercosur Anlaşması yapıldı. Friedrich Merz Başbakan anlaşma bitti dedi. Fransa ve Avusturya oylama yapılmadı, karar alınmadı açıklamasını yaptılar. Yani hatta Avusturya net şekilde hayır diyor. Friedrich Merz yirmi dokuz Ekim'de de Türkiye'ye gidecek. otuz Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek. Gündemin birinci sırasında ise göç konusu var. Almanya, Türkiye'nin mültecileri bırakmasını asla istemiyor. Ayrıca Türkiye'nin NATO içerisindeki rolü, ekonomi ve güvenlik konuları ele alınacak. Almanya'nın en büyük hedefi Suriyeli mültecileri Türkiye üstünden sınır dışı edebilmek. Görüşmelerin ardından bir de ortak basın toplantısı olacak. Alman Dışişleri Bakanı Wadephul da Çin'e bir ziyaret gerçekleştirecekti ancak son anda iptal oldu. Çünkü Çin sadece Dışişleri Bakanı'yla görüşmesi için randevu verdi. Yani Almanya değil mi, dünyanın en büyük ekonomilerinden biri ama bu dış politikada büyük bir utanç. Randevu alamadı. Devlet başkanı görüşmüyor, diğer bakanlar bile görüşmüyor. Berlin'e ne oldu arkadaşlar? Bize ne oldu?
Çok sert tepki mi gösterdik? Hayır. Üzücü diye açıklama yaptık. Yani hükümet sözcüsü Çin'le konuşmak istediğimiz pek çok konu var. Bu ziyaretin ertelenmesi üzücü açıklamasını yaptı. Neredeyse ağlayarak günlüğüne yazacaktı. Almanya Çin'den Rusya'yı dizginlemesini, savaşa son vermesini istiyor. Ayrıca Çin çok sayıda nadir elemente de ihracat kısıtları koydu. Eskisi gibi satmıyor ve bu yüzden Almanya'da birçok fabrikada üretim durmuş durumda. Tayvan konusunda açıklama yapıyor Alman Dışişleri. Çin bu konuda çok sert, hassas, anında keserler. Muhtemelen bu nedenle randevu vermediler. Türkiye'nin mesela Çin'le arası iyidir. Bu nedenle Türkiye Uygur Türkleri konusunda tek bir açıklama yapmaz. Çin'le arayı bozmak istemez. Ama milyonlarca Suriyeli mülteciye biz bakıyoruz. Uygur Türkleri de gelsin, Türkiye'ye yerleşsin. İç Anadolu'da araziler var, yerler var. Gül gibi yaşayıp gitsinler. Orada mesela tarım sektörü böylece ilerler, gelişir. Fransa'da Benjamin fırtınası sürüyor. on dokuz bölgede turuncu alarm verildi. Rüzgarın hızı bazı bölgelerde yüz altmış bir kilometreye kadar çıktı. yüz binden fazla eve elektrik verilemiyor. Viyana Havalimanı'nda iki valizde yirmi beş kilo esrar yakalandı. yirmi altı yaşındaki bir İngiliz vatandaşı tutuklandı. Hadi bizimkiler altın para falan yakalatıyor genç kardeşim. Yani yirmi beş kilo esrarı valize koyup getirdin. Allah akıl fikir versin. Avustralya'da ise yirmi iki yaşındaki bir İsviçre vatandaşı dokuz sene hapis cezası aldı. O da yirmi bir kilo kokainle yakalanmıştı. Bunlar gariban kurye gençler oluyor. Avrupa'da yaz saati uygulaması sona erecek. yirmi beş Ekim Cumartesi'yi yirmi altı Ekim pazara bağlayan gece üçte saatler bir saat geri alınacak. Türkiye saatleri değiştirmediği için Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa gibi ülkelerle saat farkı ikiye çıkacak. Cep telefonları, bilgisayarlar otomatik alıyor. Analog saatleri geri almayı unutmayın. En iyisi televizyondan kontrol edip saati ona göre ayarlamak, karışıklık olabiliyor. Avrupa Birliği kış saatinden vazgeçmeyi tartışıyor. Hatta Avrupa Parlamentosu bu konuda bir tavsiye kararı bile aldı. Ama üye devletlerin tek tek karar vermeleri lazım. Halkın dörtte üçü saat değişikliğini gereksiz buluyor. Bir de saat yönü diye bir şey var. Böyle saatler soldan sağa doğru dönerler. Yani saat yönü deyince hepimiz anlarız. Bunun sebebi mekanik saatlerin Avrupa'da icat edilmesidir. İlk saatler sadece birer çubuktu. Ortaya dikerdiniz, güneş ışığının düştüğü yerden tahmin ederdiniz saat kaç. Kuzey yarımkürede soldan sağa, şimdiki saat yönünde döner. Kuzey yarımkürede, örneğin Avustralya'da tam tersi. Yani güneş yükseldikçe sola doğru döner. Saat güneyde, Avustralya'da mesela icat edilmiş olsaydı bugün saat yönü tam tersi olacaktı. Eski Roma'da her şehirde bir tane güneş saati vardı. Herkes gider ona bakardı. Şimdi herkesin kolunda, telefonunda saat var ama vakit geçmiyor. Vakit geçmiyor, ömür geçiyor. Bu güneş saatlerinden birinde şöyle yazar.
Vakit her zaman sandığından daha geçtir. Bak, vakit her zaman sandığından daha geçtir. Ama pazar günü saatler geri alınınca bir saat daha fazla zamanımız olacak. Yani sabah diyelim ki kalktık, bir bakacağız aslında saat altı, bir saat kârdayız. yedide kalktık altı olacak. Vakit sandığımızdan daha erken olacak. Şimdi bu İspanya, İngiltere ve Portekiz de aynı saat diliminde ama ilginç bir şekilde Almanya saatini kullanır. Bunun sebebi de darbeyle iktidara gelen oradaki faşist General Franco'nun Nazi Almanyası ile aynı saat diliminde yer almak istemesidir. Saatleri bir saat geri almış. Saatleri ayarlamak lazım, unutmamak lazım. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir romanı var. Muhteşem bir roman. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Hiç gereği olmayan bir enstitü kuruluyor. Onun başına Hayri Erdal getiriliyor. Bunun anılarını anlatıyor. Saat şeklinde bir de bina yapıyorlar ve saatleri ayarlıyorlar. Herkes bu gereksiz işi yaptığı için ona büyük saygı duyuyor. Çünkü bir makamı ve itibarı var. Orada şöyle diyor Tanpınar. Bir boks maçına gidince heyecanlanırız. Bir taraf tutarız, kızarız, haykırırız, daha kuvvetli, daha müthiş deriz ve öyle olmadığı için üzülürüz. Hangimiz o esnada o adamın, o boksörün yerinde olmayı ister? Hiçbirimiz. Bunlar da öyle. Mücadeleyi bizim tarafımızdan seyrettiler ve bizi alkışladılar. O anda çok samimiydiler. Fakat şimdi siz ringe buyurun deyince işler değişti. Burada kendi menfaatleri, kendi emniyetleri var. Ve menfaatler istikametini değiştirirse mantık da değişir. Saatler ayarlandığında ben hep Tanpınar'ı hatırlarım. Zaman şairidir. Hep bu temayı işler. Ne içindeyim zamanın demişti, ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.